Hadi çekiyorum. Yavaşın yavaş.
Seni ben seviyorum. Lay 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 lay.
Ya kızımı vurdum senin yüzünden. Evet, bunlar da Üsküdar'a gidiyorlar. Hadi güle güle. Hadi güle güleyin size. Güle güleyin.
Hadi.
Peki. Görüşmek üzere. Aa, şemsiye geldi bana. Aa, ahu, ahu'yu da çekelim. Ahu.
Tut ya sen.
Ahu'nun yeni saçları.
Aa evet, nasıl olmuş?
Evet, çok güzel olmuş Ahu. Diğer sarıdan daha güzel.
Evet.
Şunlara bakar mısınız? Önden çek, arkadan çek de. Ama önden çek, yandan çek.
Evet, gene yakaladık.
Arkadan çek nasıl oluyor?
Gene yakaladık. Samet. Ee, hep öyle derler Samet'ciğim. Biz arkadaşız. Evet, yakaladık sizi kardeşim. Bundan sonra kesinlikle inkar edemezsiniz artık. Evet, bir çift kumlu da burada zaten. Ya onlar çift kumlu değil ama olsun. Bu da Rasim.
Tamam.
Rasim.
Sen.
Bir mesaj yapma, bir şey de ya artık yani.
Ya boş ver ya. Reklama gerek yok.
Vay.
Toplumsal bir mesaj versin.
Ben söylemek isterdim. Ay, başkalarını çektim, çok kusura bakmayın. Tanımadığım insan. Anıtı mı alsak ya parayla? Evet. Burası da buradan da
Hakan şu an makineyle uğraşıyor. Sanırım bozacak.
ne, hangi makine?
Solda. Solda solda. Sağ değil sol.
Ha, hangi makine? Aa, evet. Hakan makineyi rahat bırak.
Gel gel buraya.
<laughs> Hakan makineyi kırarken zarar verme Hakan. Çok güzel manzara var.
Bayrağı al, bayrağı al.
Aa, bayrak ama pek gözükmüyor. Bizim Türk bayrağımız.
Harbi çok yandan çekeceksin onu ama.
Yıldızı.
Öteki tarafa geçeyim ben de. Oradan çekeyim.
Aa, bizim gelin arabasını çektiğimiz yerde bir milyon almış.
Evet. Çok güzel manzara.
Bu sene.
Gelin arabasını mı kestiniz?
Önce çek.
Neyle kestiniz?
Kişiler önde gidiyorlar.
Önünü kestik. Olay oldu mu?
Gelin arabası neyle kesmişler? Söyle Adnan, gelin arabası neyle kesti? <laughs> O, o olayın kahramanı sen misin?
Olay oldu.
Ben de bir Hakan diye bir arkadaşım.
Gelin kesildi, gelin kesildi mi peki?
Hakan kim? Rasim yalnızları oynuyor, çaktırmayın.
Damat bir şey oldu mu? Çok böyle falan espriler mükemmel.
Şuraya geçsene şimdi ya.
Aldırdığını gidiyor.
Oha! Biraz sonra size Türk bayrağını çekeceğim.
Boğaz'da gece. Evet.
Evet, ağaçlar, küçük çocuk.
Topraklar çok güzel.
Evet, oturaklar manyak, üstlerinde yazılar var.
Şey, İstanbul.
Sanırım şiir.
Balıklar ağlarını eskisi gibi çekmiyor.
Evet, Sensiz İstanbul.
Ne yazıyorum? Kavuryalarını eski lezzeti kalmadı. Bir keder rüzgarıdır esen bahçelerde. Ne güllerin rengi güzel, ne meyvelerin tadı.
Cumhuriyet mi? Kalkın.
Dalgın ve isteksiz tarlalarda balıklar, ağlamaklı bir hali var <clears throat> istiridyelerin.
Cumhuriyet mi dedim? Cumhuriyet.
Galiba. Gidişine bir şeyler oldu İstanbul'a, yokluğun öyle dayanılmaz, öyle derim.
Vay, manyak oldu yalnız, böyle bir anlamlı bir şeyler oldu. Ben neyse bunu sonra söylerim.
Evet.
Evet evet.
Yapmayanlar toplasın.
İstanbul'da akşam.
İstanbul'dan Bursa'ya gitti bu şiir.
Of.
Evet, bayrağımız.
Ya, sula sula.
İşte bu.
Tamam.
Olay budur.
Gördün mü?
Neyi? Evet. Aa, orada saat gibi bir şey var.
Dalgalansan da şafaklar gibi.
En az hilal. <laughs> Evet, şurada da e, saat gibi bir şey var ama çekemiyorum. Pusulaymış o.
Sula.
Ya. Nereye gösteriyor şu an?
Vallahi herhalde, <laughs> herhalde kuzey göz.
Enteresan bir şey.
Saçlarım, ay saçlarım.
Yok lan saat.
Ancak
Şuradan manzarayı göstermek istiyorum.
Saat.
çok belli olmuyor orada.
Ama evet, çok bulutlu çıkıyor. Aslında çok güzel bir manzara var ama siz göremiyorsunuz arkadaşlar şimdi.
Şey, dürbünlerin şeyi.
<laughs>
Telefonu dürbünü alalım.
Önce Leonardo birkaç.
Olabilir aslında. Biz yapmıştık onu. Sen var mıydın o gün?
Elimde koskoca bir posteri var ya.
Ne oldu? Ne?
Hakikaten sen de öyle.
Ne oldu lan?
Dırın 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 dırın.
Yeter ya, çok güzel oldu.
Dırın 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 dırın.
Neydi?
Sevgilimle konuşurken çekebilirsin. Sevgilim.
Vay, işte Ahu sevgisi arıyor. Evet.
Reklam yapmayalım.
Tekrar yapıyoruz.
Bu arada yanlış söyledi.
Sevgilim olmadı.
Ha.
Kendisi arıyor.
Hayır, yüzünü kapattım lan.
<laughs>
Lan.
Evet.
O da bir daha açar da tabii. Kararsan suçlu kabahatli o.
Duy bunları enişte.
Evet, ben bunları YouTube'a atarken zorlanacağım.
Enişte, enişte.
Akşam kasacak bilgisayar.
Aşkım sen mi aradın?
Evet, Ahu açtı, ben hesap soruyorum.
Evet, ne yapıyorsun?
Vay.
Siz de girin.
Tamam yeter bu kadar. Hadi.
Evet. <laughs>
Hadi
Hala bayrağımız işte.
Vallahi televizyon,
Öyle
Ben
benim.
Abi.
Benden mesaj vermek istiyorum.
Evet, mesajını alalım.
Buluşmaya gelmeyenler Allah hepimizin cezasını vermesin.
Aa yok.
Böyle bir şey demem.
Küresel ısınmaya karşı.
Evet, küresel ısınmaya karşı biz e, şey, bir şeyler yapmayı planlıyoruz burada.
Sen arkamı kolla. <laughs>
Üniversitelerde türban istemiyorum.
Bu kadar e, şey içerikler yapıp yapmıyoruz.
Siyasi mesaj içer, içermeyelim.
Hayır.
Yapmayalım. Sonra şey kapatmaya falan yaparlar.
Yok yani. Hiç siyasetle alakalı.
Evet. Çaktırmadan arkaya
Sonra eder dedik de çıkıyor.
Ya, ya, şu selam söylemek istiyorum.
Yeah.
Bir dakika pıçı
Aa. Fatma ne yapıyorsun arkamda çıkıyor? <laughs>
Kah kahrolsun kapitalizm.
Bir şey var, kameramanın arkasında dolaşıyor.
Ya yürü git arkamda rahatsız oluyorum be.
Sonra
Yaşasın sosyalizm.
Ya oha abartı.
yağmur yağıyor. Rasim, yağmur yağıyor diyorum.
Aa.
Çok kızdım, görüyor musun?
Camdan niye bakıyor?
Gördün mü?
Gördüm.
Tamam, gidebilirsin.
Hayır.
Ay, bir dakika.
Gerek yok ya.
Git tamam.
Bence Rasim durdur artık çünkü.
Aa.